Merhaba arkadaşlar. Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde Swift Stack kullanımı ile devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda Dictionary konusundan bahsetmiştim. Yine madde madde, adım adım ve not olarak anlatacağım konuyu. Swift Stack nedir? Stack kelime karşılığı olarak yığın demektir. Stack yapısı array yapısına çok benzer fakat array'lerden çok daha kısıtlıdır. Stack içerisinde sıralı değerler tutabilmemizi sağlar. Bu tuttuğumuz değerlerin üzerine yeni bir değer ekleyebilir veya çıkartabiliriz. Swift Stack oluşturma için Swift dilinde stack oluşturmak için struct kullanabiliriz. Struct yerine aynı işi class oluşturarak da yapabiliriz. Struct ve class sınıflarını daha sonraki derslerde anlatacağım. Şimdi Xcode projemizi açalım ve hızlıca bir tane örnek yapalım. File, New Project diyorum. Konumuz Stack. Next dedim. Buradan Core Data'yı seçmeyelim. Main Storyboard, Storyboard seçili. Tamam, next diyorum. Projemi oluşturuyorum. Ekranı kaplamasını sağladım. iPhone 8'imi seçtim. Soldan View Controller'ı açıyorum. Ve View Did Load'umun içine hemen örnekle başlıyorum. Konumuz Stack. Dediğim gibi stack oluşturmak için struct kullanacağım. Struct'larla ilgili daha sonraki derslerde bilgi vereceğim. Şimdi hemen şuraya bir tane struct tanımlayalım. Adı stack olsun. Şu an herhangi bir veri tipi belirtmiyorum. Generic bir tanımlama yapıyorum. Buradaki T'nin anlamı stack yapısının bütün veri tiplerini desteklemesi için int, string gibi değerler alabilsin diye. Stack oluşturmak için array'lerden yardım alacağım. Bir tane array oluşturuyorum. Aynı şekilde onun da tipini generic yapıyorum. Değerleri T türünde olan boş bir array yarattım. Şimdi stack'in en üstündeki elemanı almak için bir metot yazacağım. Bir property oluşturacağım.
Bu da tek bir tane eleman döndürecek. Boş olma ihtimali var. Soru işaretiyle boş olma ihtimalini verdim. Süslü parantez açtım, kapattım. İçine return. Şimdi eğer benim array'im boş ise bana nil döndür. Eğer dolu ise bana stack'in indekslerinden son elemanını getir diyeceğim. Şimdi kısaca return tarafını anlatayım. Values is empty ise, yani boşsa direkt nil'i döndürecek. Eğer boş değilse benim values array'imdeki values count eksi 1 diyerek, yani son indeksimi getirecek. Örneğin burada 3 tane değerim varsa, 1, 2, 3 tane varsa bunun indeksi 0, 1, 2'dir. Toplam eleman sayısı eksi 1 de bana maksimum indeks sayısını verir. Şuraya notunu alayım. Max index no. Bu şekilde maksimum indeks sayısına ulaşabilirim. Yukarıda yaptığımız işlem Swift dilinde mevcut olan property'lerden birini kullandık. Property'ler 2 adet. Bir tanesi, şuraya notunu alalım. Stored property. İkincisi computed property. Computed property ise class'lar, structure'lar ve enumeration'lar tarafından kullanılmaktadır. Peki şimdi oluşturduğumuz struct'ı bir tanımlayalım. Örnek olarak boş bir tane stack oluşturalım. Yine meyveler eşittir stack, string olacak tipim. Parantez açtım, kapattım ve ilk stack'imi oluşturdum. Boş bir tane stack oluşturdum. Peki stacklerde iki tane fonksiyon var. Push ile eleman ekleme, pop ile ise eleman çıkarma işlemi yapabiliriz. Hemen onları göstereyim. Push ile eleman ekleme.
Push'tan biraz bahsedeyim. Stacklere eklenen elemanlar her zaman sıralı olarak tutulmaktadır. Buradaki en önemli konu, eklediğimiz son eleman stack'in ilk elemanı olur. Bunu yazalım. Önemli. Eklenen ilk eleman stack'in, eklenen son eleman, pardon, eklenen son eleman stack'in ilk elemanı olur. Hemen struct'ımıza push'u ekleyelim. Buraya geliyorum. Push diyorum. Alt value tipi T olacak. Tipini bilmiyorum. Values nokta append value şeklinde. Aynı şekilde pop'u da tanımlayalım. Pop geriye kaldırdığı elemanı döndürecek. Remove last diyerek de son elemanı çıkartmış olacağız. Burada bir not verelim. En başta struct kullandığımız için mutating keyword'ünü kullanıyoruz. Eğer class ile tanımlama yapsaydık bu keyword'e ihtiyaç duymayacaktık. Şimdi ekleme işlemini yapabiliriz. Meyveler nokta push elma, armut, 5-6 tane erik, kayısı şeklinde elemanlar eklemiş olduk. Bir yazdırma işlemi yapalım ve nasıl gözüktüğüne bakalım. Programı çalıştırıyorum. Evet, stack string values'un içinde elma, armut, erik ve kayısı var. Şimdi pop ile bir tane elemanı çıkaralım. Meyveler nokta pop. Peki hangi elemanı çıkardığımızı öğrenmek için bir değişken tanımlayalım. Buraya yorum satırı yapıyorum.
Net son.
Meyveler nokta pop şeklinde. Burayı da print edelim. Çıkardığımız elemanı gösterelim. Daha sonra da meyvelerin son halini yazdırtalım. Şimdi tekrar çalıştırdım projeyi. Eklenen son eleman stack'in ilk elemanı olur. Son eleman kayısı ve pop ile son eleman her zaman son eklenen eleman ilk çıkar mantığıyla kayısıyı çıkartmış olduk. Son olarak gördüğünüz gibi yani bir kez daha çıkartma işlemi yaparsak hiçbir şey yazmadan iki kez çıkartma işlemi yapalım. İlk kayısıyı çıkarttı, sonra eriği çıkarttı. Bu şekilde pop ile eleman çıkartmayı tanımladık. Peki en üstteki elemanı nasıl alırım? Ben en üstteki elemanı almak istiyorum. Onun için de top value'ya tanımlama yapmıştık. Onu kullanalım. Hatta if let yapısını kullanacağım. Meyveler nokta top value dedim ve print ediyorum. Stack'imizin en üstteki elemanı eşittir top value. Programı çalıştırıyorum ve kalan stack'imizin en üstteki elemanı erik. Burada if let kullanmamın nedeni boş olma ihtimaline göre bir kontrol etme durumu aslında. Programın hata vermemesini sağlamak. Aynı zamanda kontrollü bir yazım yapmak amacım. Şimdi bir tane de int türünde stack tanımlayalım.
Nasıl olsa generic bir yapı kullandık. Var yıllar diyorum. Eşittir stack int türünde tanımlama yaptım. Print diyorum. Yıllar. Şu an boş. Bir tane ekleme yapalım. Yıllar nokta push 2020, yıllar nokta push 2021, 2023'e kadar ekleyelim. Son olarak aynı işlemleri burada da yaptırtalım. Yılları yazdırtıyorum. 2020, 2021, 2022, 2023. Şöyle de son yılı yazdırtalım. Aynı şekilde son elemanı da yazdırtalım. Yine yukarıdaki if gibi. Top year diyorum bu sefer. Let yazmayı unuttuk. Yıllar nokta tab value print en üst elemanımız eşittir top year. Tekrar yazdırdım. Burada 4 tane eleman ekledim. Daha sonra yazdırdım stack'imi. Sonra bir tanesini çıkarttım. Çıkarttığımı ekrana yazdırdım. Son olarak da en üstte kalan elemanımızı yazdırmış oldum. Böylelikle Swift Stack kullanımı dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.